Tarih bin dört yüz elli üç. Ama aslında bu hikaye yıllar önce başlıyor. Henüz on iki yaşında bir şehzade olan Mehmet, büyük dedelerinin bile başaramadığı İstanbul fethinin neden gerçekleşmediğini merak ediyor. Haritalar inceleniyor, eski kuşatmalar tek tek analiz ediliyor. O günlerde kimse farkında değil ama küçük bir çocuk tarihin akışını değiştirecek planın ilk adımlarını atıyor. Fatih Sultan Mehmet ikinci kez tahta geçtiğinde artık tek bir hedefi vardı: İstanbul'u fethetmek ve bir çağ kapatıp yeni bir çağ açmak. Ancak bu hedefin önünde çok büyük engeller duruyordu. Bizans'ın neredeyse geçilmez surları, Haliç'i kapatan dev zincir ve Avrupa'daki devletlerin olası müdahaleleri. Bu engellerin hepsi Mehmet'in planının bir parçası olacaktı. Fatih önce diplomasi hamlesiyle işe başladı. Balkan devletleriyle barış anlaşmaları yaparak batı sınırlarını güvenli hale getirdi. Böylece kuşatma sırasında arkadan bir saldırı alma ihtimali ortadan kalktı. Ardından Venedik ve Ceneviz gibi büyük denizci devletlerle dikkatli bir denge politikası yürüttü. Kimse Osmanlı'nın İstanbul'u gerçekten kuşatabileceğine ihtimal vermiyordu. Ta ki hazırlıklar başlayana kadar. Gerçek hazırlık ise top sesleriyle duyuldu. Fatih o dönem dünyada eşi benzeri olmayan şahi toplarını döktürttü. Bu toplar öyle güçlüydü ki Bizans'ın yüzlerce yıldır ayakta kalan surlarını paramparça edebilecek güçteydi. Ancak dev topları dökmek yetmezdi. Taşımak, yerleştirmek ve sürekli ateşler halde tutmak başlı başına muazzam bir lojistik işti. Fatih hepsini planlamıştı. Kara ordusu hazırlanırken deniz gücü de büyüdü. Çünkü İstanbul sadece karadan değil, hem karadan hem de denizden aynı anda sıkıştırıldığında düşebilirdi. Fakat Haliç bir sorun olarak duruyordu. Bizans, Haliç'in girişini dev bir zincirle kapatmıştı. Osmanlı donanması içeri giremiyordu. İşte tam bu noktada tarihin en dahiyane hamlelerinden biri gerçekleşti. Fatih, denizden giremiyorsak karadan gireriz dedi ve gemilerin karadan yürütülmesi emrini verdi. Gece boyunca Galata sırtlarına sabunlanmış kızaklar yerleştirildi. Osmanlı askerleri onlarca gemiyi yağ gibi kayan kızakların üzerinde dağların tepesinden Haliç'e indirdi. Sabah Bizanslılar uyandığında zincirle kapattıkları limanda Osmanlı gemilerini görünce şok oldular. Bu an kuşatmanın kırılma noktasıydı. Bir diğer büyük hamle ise Rumeli Hisarı'nın inşasıydı. Boğaz'ın en kritik noktasına yapılan bu dev yapı sayesinde Bizans'ın Karadeniz'den yardım alma ihtimali tamamen yok edildi. İstanbul artık dış dünyadan kopmuştu. Ve sonunda elli üç gün süren kuşatmanın ardından büyük an geldi. Surlar yarıldı. Yeniçeriler içeri girdi. Ve Fatih Sultan Mehmet yıllarca adım adım kurduğu planı başarıyla tamamladı.
Bu fetih bir şehrin alınmasından çok daha fazlasıydı. Bu, bir strateji dehasının, kararlılığın ve vizyonun zaferiydi. Bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. Fatih'in adı ise tarihe altın harflerle kazındı.